Selam gençler, şöyle bir Newton hareket yasalarını çözmeye devam edelim. Üçüncü test. Başladığımızda büyüklüğü kırk iki Newton demiş. Bu neyin ölçümü? Buradaki kuvvetin ölçümü. E buraya ne diyorum? üç kilogram. Eğer bunu G ile çarparsam otuz Newton'luk bir ağırlık olduğunu görüyorum. Burası ne diyor? Sabit hızla hareket ettiğini söylüyor. O zaman bunun zıt yönde on iki Newton'luk bir kuvvet yok mu arkadaşlar? Var. Şimdi cisim duruncaya kadar geçen süre T bir, cisimlerin bundan sonraki hareketi için ilk ivmenin büyüklüğü T iki olmaktadır diyor. Şimdi arkadaşlar bunu bir anda kestik. Ne yapar o zaman? otuz artı on ikiden toplam ne yapar? kırk iki. kırk iki eşittir toplam kütle üç artı üçten altı de, de derim. A'mız ne yapar? Bunu hatta A bir diyelim. A bir eşittir. Ne, ne deriz arkadaşlar? yedi metre bölü saniye kare deriz. O zaman oradan sonra ne olacak arkadaşlar? Şöyle bir olay olmuş olacak. yedi kere üçten yirmi bir Newton buraya doğru gelmeye çalışacak değil mi? Hani durmaya çalışırken yavaşlama ivmesiyle birlikte ne yapacaktır? yirmi bir Newton'luk bir kuvvet olacaktır. yirmi birden on ikiyi çıkarırsam başta burası ne yapacaktır? T birim dokuz Newton olacaktır. E peki hızlanma ivmesi yavaşladı, durdu. Durduktan sonra şu yirmi bir Newton'luk, hatta ne diyebiliriz? Buradaki yirmi bir Newton'luk kuvvetin etkin kuvvet olduğunu söyleyemez miyim? Söyleyebilirim. Burası o zaman ne yaptı arkadaşlar? yirmi bir Newton'da. O zaman T ikiye kaldı. Bunların her birini üçe bölersem üç bölü yedi şeklinde almış olduk.